Buraya gelirken bunu düşündüm. Ben insanlara ilham vermek üzere ne anlatabilirim? Bence ilham veren şey hikayeler. Çünkü hikayeler eşsiz şeyler. Hepinizin birer hikayesi var. Hepinizin hikayesi ömür boyu sürecek ve bir gün geriye dönüp baktığınızda bu hikayenin ne kadar eşsiz ve sizi ne kadar özel bir yere getirdiğini görmüş olacaksınız. Ne haber? Galaya gidiyoruz. Ne galasına gidiyoruz? Deadpool iki galasına gidiyoruz. Ben sana daha komik bir şey söyleyeyim. Albümüm var biliyorsun. Öyle büyüdüm ben. Ardından altı yaşındayken gerçekten de bir filmde oynadım. Çok ilginç. Ardından T R T bir gün bir sınav açtı. O zamanlar T R T tek kanaldı. Bu tek kanalda dediler ki biz kurumun ihtiyaçları için çocuk sanatçı alacağız ve bunları yetiştireceğiz. İşte buna hevesli olan arkadaşlarımız buyursun gelsin sınava girsin. Ben deli olduğum için gittim o sınava girdim. Bir de üstüne kazandım. Doktor tarafından asla konuşamayacak denmiş çocuğum. Ya durumu görüyorsunuz. <laughs> Ben gayet Freddie Mercury bir insanım. <laughs> Pek çok doktor, az değil, çok. İşte beni muayene etti. Annem. Hmm. Vallahi bunun işi zor. Biz kısa yoldan arkadaşın ağzına beton dökelim. Peki. Şu an susturamıyorlar. Şu an konuşayım diye para veriyor. Oluyor mu? Şimdi o zaman ben başlıyorum buradan. Efendim, kameranın diyaframını maymun eden bu ışık eşliğinde size Deadpool iki için hazırlanan ortamı tanıtacağım. Ama olaya baştan başlayalım o zaman Bülent Bey. Koşmaya hazır mıyız? Şu an Deadpool iki galasının yapılacağı sinema salonu. Arkadaşlar, gülümseyin, mutlu olun. İçinizdeki tutkuyu, hevesi, enerjiyi, o içinizi gıdıklayan şey her neyse onu bulun. Onun peşinden koşacak güç diliyorum. Onun peşinden koşacak dirayet ve sabır diliyorum. Onun peşinden koşarken sizi destekleyecek insan da diliyorum. Kendinize dikkat edin. Çok teşekkür ederim.